Evet sevgili takipçilerim ve izleyicilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün hangi tarifle karşınızdayım? Kayseri yöresine ait hambal tarifimle karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önce hamurumuzu bu tarif için yoğurmamız lazım. Burada altı su bardağı unum var arkadaşlar. Hemen böyle bir yemek kaşığı tuz ilave ettim. Unumun üstüne arkadaşlar. Burada da böyle iki tane yumurtam var arkadaşlar. Hemen yumurtamı dilerseniz unumun üstüne kırıyorum arkadaşlar. Yumurtalarımı daha önceden yıkadım. Evet arkadaşlar, şöyle bir yumurtayı kaşık yardımıyla güzelce dağıtıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle hemen unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Arkadaşlar bu tarifimizin bir püf noktası hamurunda. Hamurumuzun sert olması lazım arkadaşlar. Yani sert değil, bayağı bir sert olması lazım. Çünkü hamurunun sert olması lazım bu tarifimizin. Evet, şöyle hemen fazla su kullanmayacağım arkadaşlar. Bu ilave ettiğim su yeterli. Hemen onunla hamurumu karacağım arkadaşlar. Şöyle topak topak kalmaması için hamuruna çok özen göstermeliyiz. Çünkü hamurumuz yumuşak bir hamur olmayacağı için arkadaşlar yoğurması da birazcık zor oluyor açıkçası. Evet arkadaşlar, uzun zamandır bu tarifi sizlerle paylaşmak istiyordum. Gerçekten de çok harika bir tadı var. Zaten tarifimin tamamını aşama aşama sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz evde dört kişi olduğumuz için bu hamur bize yeter. Siz eğer evinizde kaç kişi yaşıyorsa ona göre yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Mesela diyelim ki ne, ben dört kişiyim, bu kadar hamur yetiyor. Siz evde altı kişisiniz. Ben altı su bardağı un kullandıysam arkadaşlar, sizler sekiz su bardağı kullanın.
Yumurtam iki tane kırdım ben. Siz e, seviyorsanız üç tane ya da dört tane kullanabilirsiniz. Bunu da hemen belirtmek istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi videoyu sonlandırıp hamurumu güzelce bir yoğurup tekrardan karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Hemen şöyle göstereyim size. Hamurumuzun şeyi bu yumuşaklıkta olmalı arkadaşlar. Ya hamuru o kadar güzel yoğurmalıyız ki arkadaşlar, böyle olmalı. Topak topak kalmamalı asla. Çünkü güzel olmaz açılınca. Hemen arkadaşlar ben böyle hamurlarımı eşit bir şekilde bezeler haline getiriyorum. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar, bezelerimizin büyüklüğü böyle olmalı. Hem açılırken de kolaylık oluyor. Böyle olmalı arkadaşlar. Şöyle hemen böyle bezelerini alalım arkadaşlar. Ağzını kapatayım. Biz de diğer malzemelerimizi hazır, hazırlayalım. Hamurumuz dinlenirken. Evet, şöyle hemen ağzını kapatayım arkadaşlar. Böyle kenarda dursun. Evet, biz de hemen arkadaşlar tarifimizin iç malzemesini hazırlayalım. Burada on tane patates kaynattım arkadaşlar. Kaynatma esnasını size gösteremedim ama zaten patates kaynatmayı bilmeyen yoktur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi böyle çatalımla e, pürüzsüz bir hale gelinceye kadar güzelce patateslerimi ezeceğim. Evet arkadaşlar, püre haline getirdim patatesimi, hemen gördüğünüz gibi. Burada iki tane soğanım var arkadaşlar, orta boy. Hemen onu çok ince bir şekilde doğrayacağız arkadaşlar. Ama böyle gerçekten ince olması lazım arkadaşlar. Şöyle hemen arkadaşlar böyle incecik incecik doğramamız lazım. Çünkü bu tarifimizin iç harcının soğanları küçük ve ince olmalı. Evet arkadaşlar, soğanlarımı incecik bir şekilde doğradım. Hemen burada baharatlarımı sayayım arkadaşlar. Bir çay kaşığı kimyonum var. Bir tatlı kaşığı karabiberim. Bir tatlı kaşığı da toz biberim var arkadaşlar. Hemen ilave ediyorum. Böyle bir tatlı kaşığı Tuz, bir de yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Yani bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Evet arkadaşlar, bu tarifimizde yağ ile salça nerede demeyin. Yağ ve salça katmıyoruz arkadaşlar. Böyle oluyor iç harcımız. Zaten aşama aşama size tarifi sunacağım arkadaşlar. Evet, böyle harcımızı güzelce karıştıralım arkadaşlar. Çünkü baharatların birbirine geçmesi lazım. Evet arkadaşlar, içimi de hemen avcarladım. Böyle kenara alalım arkadaşlar. Biz de bu arada e, hamurumuzu açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen hamurumuzu açmaya başlayalım. Çünkü sert olduğu için biraz da emek vermek lazım arkadaşlar. Normal hamur gibi değil çünkü. Evet arkadaşlar, ben bu tarifi uzun zamandır sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama bir türlü kısmet olmadı. Kısmet bugüneymiş arkadaşlar. Çünkü birazcık emek isteyen bir tarif arkadaşlar. Emek istiyor ama arkadaşlar böyle yemeye başladığınızda da o verdiğiniz bütün emekleri unutuyorsunuz. Çünkü neden? O kadar şahane bir tadı var ki yani bayılacaksınız. Biz ailecek severek yiyoruz arkadaşlar. Yani haftada iki kere falan yapsam <laughs> kimse niye yaptın demez. Çocuklarım ve eşim. Dediğim gibi biz çok çok severek tüketiyoruz. Evet arkadaşlar, daha önce de bahsetmiştim videomun birinde. Hamurumuzun ortasına değil böyle kenarına kenarına bastırırsanız ortası da kenara da aynı kalınlıkta olur. Aynı eşit olur arkadaşlar. Bu hamurumuz da zaten çok ince olacak bir hamur değil arkadaşlar. Birazcık kalın olmalı. Bilginize, zaten açınca göstereceğim size.
Evet, ben hamurumu biraz daha büyüteyim arkadaşlar. Karşınızda olacağım tekrardan. Evet arkadaşlar, büyüttüm hemen hamurumu. Demiştim zaten kalın olacak biraz diye. Kalınlığı bu şekilde olmalı arkadaşlar. Çok ince olursa tarifimiz bozulur arkadaşlar. Bu hamurumuzun, yani bu hamurumu, yani bu tarifimizin hamuru biraz kalın olmalı arkadaşlar. O yüzden de fazla inceltmeyin. İnceltirseniz gerçekten de benim yaptığım gibi güzel bir sonuç elde edemezsiniz. Bunu hemen belirteyim arkadaşlar. Evet, şimdi hamurumuzu arkadaşlar şöyle döndürüyorum. Böyle ikiye katlıyorum arkadaşlar hamurumu. Hemen şöyle eşit bir şekilde düzleyelim. Şöyle şuraya bastırıyorum ki oradan arkadaşlar bölmemiz için bir çizgi oluşsun. Şöyle o çizginin üstünden arkadaşlar bıçağımla ortadan kesiyorum. Tekrardan böyle katlıyorum üst üste arkadaşlar. Hemen şöyle şu boyutlarda hamurumuzu kesiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle hemen hamurumu alıyorum arkadaşlar. Şöyle kare kare arkadaşlar bu büyüklükte böyle gördüğünüz gibi bu şekilde kesmeliyiz arkadaşlar. Şöyle yapraklarımız bu büyüklükte olmalı. Hemen şöyle kenara alayım arkadaşlar. Şöyle hepsini aynı eşit bir şekilde keseyim. Aslında Kayseriler bunu daha büyük yapıyor arkadaşlar. Ben büyük sevmediğim için böyle yapraklarını küçük kestim. Yoksa daha büyük oluyor. Kayınvalidem böyle yapmazdı. Derdi öyle olmaz, bu büyük büyük olsun. Ben de böyle küçük sevdiğim için böyle küçük küçük yapraklar kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün hamurlarımı açacağım. Bu şekilde hepsini gösterdiğim gibi hepsini bu şekilde keseceğim arkadaşlar.
Hemen şimdi nasıl olacağını da size hemen göstereyim arkadaşlar. Böyle alıyoruz küçük kaşığımızla, iç harcımızdan içine böyle katıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir ucunu bir ucuna getiriyoruz. Şöyle kenarlarını böyle parmak uçlarımızla yumuyoruz arkadaşlar. Yani kapatıyoruz. Böyle muska haline getiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Biraz patatesini bol katın arkadaşlar. Çünkü bunun bütün şeyi, yani biraz patatesini bol katın ki güzel olsun arkadaşlar. İç malzemesinden kesinlikle kısmıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde hepsini yapacağız arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapayım arkadaşlar. Evet, yine böyle kenarlarını böyle parmaklarımızın ucuyla kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, hepsini bu şekil yapacağım arkadaşlar, bilginize. Şimdi e, videoyu sonlandırmak zorundayım. Hepsini bitirince tekrardan karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, bütün bezelerim bitti. Hepsini size gösterdiğim şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi pişireceğim zaman tekrardan karşınızda olacağım arkadaşlar. Son iki aşaması kaldı arkadaşlar. Onu da gösterdikten sonra tarifimi sonlandıracağım artık. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, sularımı kattım hemen kaynamak üzere. Hemen hambalımızı kaynadıktan sonra içine atacağız arkadaşlar. Haşlayacağız. Evet arkadaşlar, suyum kaynadı. Gördüğünüz gibi her ikisi de kaynadı arkadaşlar. Şimdi ben bu tenceremi, hamballarımı serdiğim tarafa alacağım ki içine hamballarımı katıp geleceğim arkadaşlar. Geri ocağımın üstüne katacağım haşlamak için. Bilginize. Çünkü arkadaşlar hamballarımızı tek tek atmalıyız. Gördüğünüz gibi sermiştim zaten böyle e, mesafeli mesafeli. Onları toparlarsak yapışır birbirine, güzel olmaz. O yüzden o tarafa alıp tek tek içine atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen suyumun içine kattım. Bunun bir püf noktası var arkadaşlar. Bunu kaşıkla, çömçeyle, yani onunla bununla değil arkadaşlar. İşte bu gibi kaşık yöntemli şeylerle karıştırmayacağız arkadaşlar. Bunu bu oklavamızla karıştıracağız arkadaşlar böyle. Çünkü neden derseniz kaşık falan değdiğinde patlama falan olur arkadaşlar. O yüzden e, demir bir şeyle karıştırmayacağız.
Tahta kaşık da olur da arkadaşlar, oklavayla daha iyi oluyor. Böyle oklavayla karıştırırsanız daha iyi olur. Tahta kaşık da olur. Ama dediğim gibi oklava olursa daha iyi olur. Şimdi bu arkadaşlar haşlansın güzelce arkadaşlar. Piştiğini nereden anlarız? Bundan bir tane alın arkadaşlar. Tadına bakın. Dişinize yapışıyorsa pişmemiştir. Dişinize yapışmıyorsa pişmiştir arkadaşlar. Süzekten geçirip tepsinize alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada da görüyorsunuz bir paket margarinim var arkadaşlar. Margarinimizin bu tarafta hemen kısık ateşte yavaş yavaş erimeye bırakacağım arkadaşlar. Evet, margarinimiz de burada erisin arkadaşlar. Çünkü, çünkü bu eriyen yağımızı arkadaşlar e, hambalımızın üstüne dökeceğiz. Zaten o son aşaması olacak arkadaşlar, bilginize. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı. Bakar mısınız? Çok da güzel kaynıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle fazla geldiği için iki tencerede yaptım. Sizler isterseniz tek büyük bir tencereniz varsa hepsini bir tencerede yapabilirsiniz. Benim tencerem küçük olduğu için ikisini de yaptım. Bilginize. Evet arkadaşlar, pişmiş, tadına baktım. Hemen bunu süzeğime döküyorum arkadaşlar. Arkadaşlar süzeğe döktüğünüzde tamamen suyunu vermesi lazım arkadaşlar. Sadece hambalımızın kalması lazım. Yoksa içi sulu olursa, suyunu tamamen vermezse süzgeçten, yağ ile su bir araya gelirse asla güzel olmaz arkadaşlar. Yani bu püf noktasına çok çok dikkat edin arkadaşlar. Tamamen suyunu verdikten sonra eminseniz tamamen hambalımızın suyunu verdiğinden ondan sonra tepsinize alın arkadaşlar. Şimdi ben hemen tepsiye şeye süzeğime alıyorum, suyunu süzüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamamen suyunu süzdürdüm ve böyle bir yuvarlak tepsime aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tamamen bu yağımızın püf noktasına gelelim arkadaşlar. Yağımızın iyice yanması lazım arkadaşlar. Ama iyice yanması lazım. Bu oluşu bile, bu kadarlığı bile e, olmuyor arkadaşlar. Yağımızın tamamen rengi böyle bir kahverengi rengimsi bir e, hal alıyor arkadaşlar. O zaman Bu yağımızın içine toz biberimizi katacağız arkadaşlar. Hambalımızın üstüne ilave edeceğiz. Şimdi bunun böyle köpürdüğüne, olmuş gibi olduğuna bakmayın arkadaşlar. Olmadı daha yağımız. Dediğim gibi bu yağımızın böyle bir kahverengi bir renge dönmesi lazım. O zaman kaşıkla böyle toz biberimizi atmadan hambalımızın üstüne şöyle bir kaşık dökelim. Eğer böyle ças diye bu ses çok çıkıyorsa o zaman ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben margarinle yaptım. Sizler isterseniz tereyağıyla da yapabilirsiniz. Benim çocuklarım ve eşim tereyağı sevmediği için ben tereyağı kullanamıyorum. Margarinle yaptım ama tereyağıyla da muhteşem oluyor arkadaşlar, bilginize. Evet arkadaşlar, şimdi ısınan yağımızın rengi böyle olmalı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi şöyle birazcık kaşıkla bir deneyeceğim arkadaşlar. Yok arkadaşlar, daha olmamış. Birazcık daha ısınması lazım yağımızın. Rengini gördünüz arkadaşlar. Böyle kahverengimsi bir renk, renk olacak yağımız. Daha bakın denedim. O istediğim şeyi alamadım arkadaşlar. Yani o istediğim böyle ças diye o şeyi alamadım arkadaşlar. Sonucu alamadım. Evet, şimdi deneyelim arkadaşlar. Bakar mısınız? Yağımızın rengi böyle olmalı. Size anlattığım renk böyle olmalı yağda arkadaşlar. Şimdi bakalım. Tamam arkadaşlar, yağımız olmuş. Hemen birazcık böyle yağımız diğer tarafta beklesin. Bir saniye, böyle bir dakika arkadaşlar. Çünkü toz biber katacağım için içine. Ondan sonra ilave edeceğim arkadaşlar, bilginize. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki tadı da muhteşem. Eminim sizler de denersiniz ve tadından asla vazgeçemezsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Böylelikle bana destek vermiş olursunuz. İzleyip de geçmeyin arkadaşlar. Hemen orada abone butonuna basıp bildirimlerinizi de açarsanız bana da böylelikle destek vermiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.